Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'dan nasıl video indireceğimizi göstereceğim. Öncelikle indirmek istediğimiz videoya giriyoruz ve yukarıdaki linki kopyalıyoruz. Daha sonra Google'a girip buraya Clip Converter yazıyoruz ve ilk sıradakine giriyoruz. Kopyaladığımız linki medya linki yazan yere yapıştırıp devam basıyoruz. Buradan istediğimiz kaliteyi seçip indiriyoruz. Daha sonra buradan yine istediğimiz kaliteyi seçiyoruz ve başlaya basıyoruz. Daha sonra buraya geldiğimizde Download'a basıp videomuz gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz yüklendi. Evet. Gördüğünüz gibi videomuz açıldı. Hiçbir sorun yok. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.